Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekme programı indireceğiz. Video çekme programı Bandicam video çekme programı indireceğiz. Video çekme programına giriyoruz arkadaşlar şu an. Şey pardon. Ee, tam indire giriyoruz ilk önce. E, tam indire girme çok kolay. Artık hepsiniz bilirsiniz. Ee, buraya Bandicam diyeceğim yazıyoruz. Basıyoruz ve şu olan üç nokta iki nokta beş nokta bin yüz yirmi beşli on altı gigabayt on beş nokta doksan dokuz megabaytlık, yani megabayttan pardon gigabayt demiştim de, onu indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra e, birkaç ayarlar var. O ayarları da size göstereyim. O ayarlar da şunlar arkadaşlar. Benim de gördüğünüz gibi şu an e, çekiyorum, o yüzden böyle gidiyor. E, arkadaşlar burada görüntüde şey, genelde bir yapacağımız yok. Videoda yok. Şey videoda dur şura mı? Evet. Videoda var arkadaşlar. Videoda webcam'inin varsa webcam'ini kaplamasını ekle diyorsunuz. Şöyle. Benim olmadığım için ben şu an eklemedim. Bu logo, bu efektler, bu seçenek, bunlara hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece burada varsayılan ses aygıtı ve buraya gelince mikrofon seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz ve ondan sonra arkadaşlar ee, açıyorsunuz, işte çekiyorsunuz, ne çekecekseniz çekiyorsunuz hepsini. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, e, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.